Yanı yanı yancıklı selver, kolları boncuklu selver.
İyi tırpan atmış ha.
İstedi yaşadı.
Gözlerimden öptüm.
Hmm.
Oldu, siz de
Ha?
Adım dilime söyle.
kendinize iyi bakın.
Adım dilime dolandı, demek sevdam bir yalandı.
Ya.
Bir tek bir tek resmin, bir de yavrum, senden bana tek kalandır.
Ya. Ne yapacağım? Aha bak, ünü de veriyorum. Çok sağ ol. Hadi öptüm.
Ben seni çok seviyorum, hala da çok özlüyorum.
Oldu canım. Ya oldu, sağ ol. Ha. Beklerim.
Yavrumla sen özledim, hadi çık da gel.
İstiyor. Sırayla bir
İlk görüşte aşık olduk, bağlandık birbirimize.
Marco tatlı sırayla konuş. Yo, onlarınki de öyle.
Gülemeden ağlıyoruz, nasıl dedi ikimize.
Ben şuraya geleceğim.
Ben seni çok seviyorum, hala da çok özlüyorum.
Gezsek gelirdik de.
Yavrumla seni özledim, hadi çık da gel.
Aklımıza gelmedi. Daha izine girdik. Kurban orada kesebilirdik.
Bitti.
Hayır.
Bir.